Şunlara bak şunlara. Ulan ben şampiyonum, bu kadar havalara girmedim be. E tabi küçük takım olunca böyle oluyor demek ki. <laughs> Hele hele laflara. Pire kendini deve sanmaya başlamış da haberimiz yok. He vallahi ya, kıyasladığı şeye bak. Bizim aramızdaki derbi kıtalar arası derbi. Senin gibi mahalle arası derbisi değil. İyi tamam be. Göreceğiz sizin de derbinizi bu hafta. Ben bu Alanya'yı nasıl yeneceğim onu söyleyin. Adamlar çok zalim oynuyor be. Sen de bu forvet olduğu sürece değil Alanya'yı, Malatya'yı bile yenemezsin. <laughs> Benim de bu hafta mutlaka Antep'i yenmem lazım. İki haftada bir puan aldım. Bu bana hiç yakışmıyor. Bünye alışkın değil. Kendime gelmem lazım. Sana Erol hocam bu hafta bir koysun. Ben de o keyifle buna koyarım. Sonra senin de yavaş yavaş eteklerin tutuşmaya başlar. Dikkat et de yanıp kül olmayasın Fenerciğim. Yalnız bu haftaki rakibin o değil, benim. Sen de kendini rakipten mi sanıyorsun? Lan Anten, kendi sahanda altı senedir yenemiyorsun beni. Kadıköy artık bağ deplasman değil. Bilmiyor musun? Kendi sahanda koydum sana be rezil. Kadıköy'de içinden geçeceğim, haberi yok. Gel bakalım. Geliyorum.